Evet dostlar, herkese hayırlı günler. Şimdi bugün sizlere özel bir analiz videosu hazırlamak istedim. Canlı yayın yaptığımda videonun kalitesinin biraz düşük olduğunu fark ettim. Bunun sebebi internetteki yavaşlıktan kaynaklı olabilir ya da yoğunluktan kaynaklı olabilir. Bilmiyorum. Şimdi bunun için ben sizlere canlı yayın yerine video kaydı ile analiz yapmak istedim. Şimdi gelelim gün içi endeksimizin analizine. Endekste son durum nedir? Nasıl bir yol bizleri bekliyor? Bunun cevabı için hemen bakalım. Endeksle alakalı son verilere baktığımız zaman şöyle şunu da kapatalım. Endekste bizim ilk hedefimiz 1320 bandıydı. Ta nereden? 80 binlerden falan. Yani şu anki seviyelerle 810'lardan 820'lerden beri hedefimiz buydu. Ve bugün itibariyle ilk hedef noktamıza biz geldik. Daha önce de gelmiştik. Şu an para girişlerinin devam ettiğini görebiliyoruz. Money Cross indikatörümüz bunun için çalışıyor. Para girişlerine baktığımız zaman para girişlerinin devam ettiği ve para girişlerinin henüz günlük periyotta düşmediğini görebiliriz. 6 saatlikte baktığımızda da para girişlerinin biraz daha düşük seyirde olmasına rağmen bugün itibariyle dün biraz geri çekilme olmuştu para girişinde. Devam ettiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Şu an önemli bir direnç bölgesi olan 1320 bandında biz seyrediyoruz. 1320 bandı neden önemli bir direnç? Bunun da hemen altını çizmek istiyorum. Özellikle biliyorsunuz eğitimlerde de göstermiştik. Bir formasyonun hedef bölgesine geldiğinde burada ciddi bir direnç bölgesiyle karşılaşır. Bu direnç bölgesi de bizler için daha sonradan önem arz etmekte. Çünkü kırıldıktan sonra güzel seviyeler bizlere veriyor. Şöyle bakalım bir. Evet, burada önemli bir formasyon oluşumu var. Burada şu an kısa periyotlarda bizim göreceğimiz rakamlar yaklaşık 1363'ler bandı. 1363'ler bandı neden bizim için önem arz etmekte? Onunla alakalı da hemen kısa bir bilgi vereyim ben size.
Bu bant aralığı bizim için hedef bölgesi olarak geçerliliğini korumakta. Şöyle kısa bir hedef bölgemiz var. Bu hedef bölgemiz büyük ihtimalle satışın da gerçekleşebileceği bir hedef bölgesi. Yani endeksin düşüş gösterebileceği bir hedef bölgesiydi. Bu hedef bölgesinde yatay bir seyir seyredebiliriz. Bir geri çekilme de görebiliriz. Ama bu daha sonraki yükselişin devamını kesinlikle bozmaz. Bu yükseliş geçerliliğini korumaktadır. Şimdi bunları kısaca kaldıralım ve yayınımıza indikatörümüzün analiziyle devam edelim istiyorum. Çünkü kısa periyotlarda güzel seviyeleri bizlere gösteriyor ve hisse alım satımlarında kim ne demiş, kim ne yapmış bakmak yerine direkt indikatörle seviyeleri belirleyebiliyoruz. Hemen şöyle bakalım. Bunları grafik üzerinde gizleyelim. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz online derslerimiz başladı. Online derslerimiz de Zoom ya da buna benzer bir ekran paylaşım programı üzerinden yapılacak. Bu derslere katılanlara bu New Analysis indikatörü de ücretsiz şekilde yüklenecek. İletişim için Burcu Hanım'a ulaşabilirsiniz. Onun linkini de burada bırakıyorum. Evet. Şimdi gelelim kısaca şu an endeksteki duruma. Şöyle baktığımız zaman biz hemen direnç bölgesinin bir tık üstündeyiz. Endekse muhtemel geri dönüşte stop seviyemiz de, yani trendin dönüş seviyesi de 1308 ve 1293 bantları. Bu trend aşağı yönlü kırıldığında satışlar görebiliriz. Burada dikkatli olmakta yarar var. Günlük periyotta baktığımız zamansa günlük periyotta da biraz daha makas aralığı büyük diğer kısa periyotlara nazaran. Bu da 1284 bandının günlük periyotta düşüşün başlangıç seviyesi olabileceğini gösteriyor. Bir diğer önemli seviye de 1313 seviyesi. Bu seviyeler bizim için önemli destek bölgeleri. Peki sadece buna mı bakalım? Hayır, bir de şeye göz gezdirmek istiyorum. Bankalara bakmak istiyorum. Bankalar ve diğer Endekslere. Bankalara baktığımız zaman bankalar biraz daha güçlü bir seyir izlemekte. Biliyorsunuz bankalarda da şöyle bir grafiğimiz vardı bizim ve bu grafiğimiz uzun zamandır geçerliliğini hiçbir şekilde bozmadı. Ağustos ayında biz alım seviyesine ulaştık. Ağustos ayından beri de güçlü trendini devam ettiriyor bankacılık endeksi. Peki bankacılık endeksinde şu an risk var mıdır? Bu risk şu şekilde bir risk olarak karşımıza çıkmakta dostlar. 1400 bantlarının aşağı yönlü kırılması kısa periyotlarda bir geri çekilme olarak karşımıza çıkacağını gösteriyor. Ama bu geri çekilme bizim hedeflerimize bir değişiklik göstermiyor. Aksine bu düşüşler grafikte diğer formasyonların yukarı yönlü oluşmasına sebep oluyor. Nasıl burada B noktası oluşmuşsa B noktasının onayı için yukarı bir trend yükselmesi gerçekleştikten sonra aşağı hedef vermişse burada da aynı şekilde. Burada B noktası bölgesindeyiz. Aşağı yönlü bir düzeltme gerçekleştikten sonra yukarı yönlü hedefleri biz göreceğiz. Bu da 1743'lere kadar bir seviye demek. Bu seviyelere dikkat etmekte yarar var. Peki para girişleri ne durumda? Buna da bakmak istiyorum. Para girişlerinin devam ettiğini buradan görebiliriz. Para girişleri de yukarı yönlü devam ediyor ve henüz doyum noktasına ulaşmadı. Direnç bölgesi olarak para girişleri de devam ediyor dostlar. Evet, bir de diğer endekslere bakalım. BIST 30'da şu an durum biraz daha kritik diyebileceğimiz bir seviyede. Çünkü BIST 30'da neden durum kritik bunu da söyleyeyim. BIST 30'da biraz daha yavaş bir seyir izlemekteyiz BIST bankalara nazaran, yani banka endeksine nazaran BIST 30 biraz daha doyum noktasına ulaşmış gibi görünüyor. Peki holdinglere bakalım. Holdingler daha önce sizlere belirtmiş olduğum gibi para girişleri diğer yükselişlere nazaran biraz daha yavaşlamış bir izlenim bırakıyor bizde. Şuraya baktığımız zaman direnç bölgelerinin de üstüne çıkmış olmasına rağmen para girişleri henüz trendi yukarı yönlü devam ettirecek kadar güçlü değil. Holdinglerde biraz daha dikkatli olmakta yarar var. Bu bir yatay seyir ya da bir geri çekilme olasılığı olabilir. Şimdi bir de şeye bakalım.
BIST Elektriğe baktığımız zaman durum biraz daha farklı işliyor. Bunun sebebi de şu: BIST Elektrik'te normal endekse göre biraz daha doyum noktasına ulaşılmış gibi bir görüntü var. Biliyorsunuz 2019'dan itibaren özellikle enerji firmalarında ciddi bir yükseliş gerçekleşti ki biz yükselişi şuradan almıştık. Formasyon hedefimiz buydu. Bu da kısa periyotlarda bir geri çekilme olabileceğinin göstergesi ama tekrar etmekte yarar var. Yukarı yönlü trendinde herhangi bir sorun, sıkıntı yok dostlar. Bunun da sebebi şu: özellikle gelişen bir ülkede olduğumuz ve gelişen bir sanayide olduğumuz için bu trendin yukarı yönlü hareketinin özellikle daha sonraki doğacak enerji ihtiyaçlarının da göz önünde bulundurulduğunda daha da üst zirveleri bizlere veriyor. Daha da üst noktaları bizlere sunuyor dostlar. Evet, bugünlük endex analizimiz bu kadar. Bir de dolara bakmak istiyorum. Dolar ne durumda? Dolar endeksine baktığımız zaman, dolara baktığımız zaman TL dolar paritesine şu an trendinin aşağı yönlü devam ettiği ve para giriş çıkışlarına baktığımız zamansa para çıkışlarının benim sizlere geçen gün attığım yayını hatırlarsınız. O yayında para girişlerinin artık zirve noktalarında olduğu ve bir dönüş beklediğimi söylemiştim ben sizlere. Bu dönüşün de devam ettiğini söyleyebilirim. Şu an para girişlerine ve indikatör seviyelerine baktığımız zaman bir yukarı yönlü dönüşten bahsedebilmek için 7.81 bandının kırılması gerekiyor. TL dolar bazında, dolar TL bazında. Bu seviyelerin altında da 6.81'e kadar bir düşüşün gerçekleşebileceğini rahatlıkla söyleyebilirim. Bu seviyeler önemli seviyeler. Bir de kısa periyotlarda bakalım. Bakalım kısa periyotlarda nasıl bir izlenim var. Kısa periyotlarda baktığımız zaman zayıf bir alım gerçekleştiğini görüyoruz burada. Zayıf alımdan sonra zaten trendin aşağı yönlü devam ettiğini söyleyebiliriz. Peki kısa periyotlarda direnç bölgeleri neresidir dersek de Trendin yukarı yönlü dönmesi için 7.65'lerin önem arz ettiğini söyleyebilirim. Aşağıda da 7.51 ve 7.49 bandlarının kırıldığında daha da dip seviyeleri bizler görebiliriz. Kısa periyotlarda dolarla alakalı bir para girişinin başladığını söyleyebilirim. Para girişi şu an için devam etmekte. Bu kısa periyotlu grafiklerin orta periyotlu grafiklere göre daha küçük hedefler verdiğini de unutmayalım. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun dostlar.